Merhaba saygıdeğer velilerim, sevgili öğrencilerim. Evet, çalışmalar artık hızla ilerliyor. Okuma yazmaya geçtik, harfleri bitirdik. Şimdi de okuma yazmayı, okumayı hızlandırıcı, anlamayı hızlandırıcı etkinlikler yapma zamanı geldi, değil mi? Evet, bizim öğrenciliğimizde de yaklaşık 30-40 yıl önce de, 20-30 yıl önce diyelim, yine bu eğlenceli tekerlemeler vardı. Biz bu tekerlemeleri ders kitaplarımızda okuyorduk. Şimdi sizler de okuyorsunuz. Evet, ilk tekerlememiz komşu komşu tekerlemesi. Önce ben okuyayım, siz dinleyin. Daha sonra da siz birkaç defa okuyarak bunu ezberlemeye çalışın. Komşu komşu. Komşu komşu, hu hu, oğlun geldi mi? Geldi. Ne getirdi? İnci boncuk. Kime kime? Sana bana. Başka kime? Kara kediye. Kara kedi nerede? Ağaca çıktı. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı bitti kül oldu. Evet, şimdi de siz videoyu durdurarak veya şu verilen sürede okuyarak hızlı hızlı okumaya çalışalım. Evet, bekliyorum. Evet, sevgili öğrencilerim, biraz fazla paylaşayım diye diğer tekerlemelere geçiyorum. Siz bunu videoyu durdurarak izleyebilirsiniz. Evet, şimdiki tekerlememizde hanım kızı. Evet, önce ben okuyayım, sonra siz yine devam edin. Çan çan çikolata, hani bize limonata. Limonata bitti, hanım kız gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik pabuç alacak. Terliği pabucu ne yapacak? Düğünlerde şıngır mıngır oynayacak. Evet, şimdi sıra sizde. Videoyu durdurup tekerlemeyi birkaç defa okumaya çalışın. Evet, şimdi de kayıkçı tekerlemesini okuyalım. Bunu birçoğumuz biliyoruzdur ama yine söyleyelim. Kayıkçı, fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, Akşama fincan böreği, kedi böreği yerse, annem ona kızarsa, ü ü diye ağlarım. Koyun. Ot yemiş etlenmiş, su içmiş sütlenmiş. Duvara bağlı koyun, eti sütü yaşlı koyun, kınalı koyun gitti, bizim oyun bitti. Evet sevgili öğrencilerim, yine videoyu durdurarak siz 3-4 defa okuyun. Bu tekerlemeleri ezberlemeye çalışalım. Küçük dostum tekerlemesi. Küçük dostum, küçük dostum gelsene, ellerini versene. Ellerimizle şap şap şap, ayaklarımızla rap rap rap, bir böyle bir şöyle dans edelim seninle. Evet, fındık. Tombul tombulcuk, içi katık, dışı kabuk, kilitli sandık açılsın, fındıklar saçılsın. Hem besler hem ısıtır, yiyelim çıtır çıtır. Evet, leylek tekerlemesi. Leylek, leylek, leylek havada, yumurtası tavada. Haydi verin et yesin, et yemezse ot yesin. Evet, diğer metnimiz çarşamba. Bizim yakın akraba, çabuk gelir çarşamba. Her akşam takır tukur, çarşaf dokur çarşamba. Hem okur hem dokur, çalışkandır çarşamba. Ördek. Çık çıkalım çayıra, yem verelim ördeğe. Ördek yemi yemeden, ciyak miyak demeden, aldım baktım kimi çıkardım. Evet, bu tekerlemelerle oyunlarda oynuyoruz. Aynı şekilde ben ne yapıyorum? Ben tekerlemeleri okuyorum. Siz de sessiz şekilde videoyu durdurarak okumaya çalışın. Evet, güzel 3 tekerlememiz daha geldi. Hopla zıpla. Hop hop hopla. İki kere zıpla. Taşları topla. Oyun alanını kapla. İpi yana kaydır. Haydi topu saydır. Saydırdıkça puan al. Takımında mutlu kal. Evet, deve tekerlememiz. Eveleme, develeme, evvel 6, elma 7, seren 8, serçe 9, tarmanın topu kara, a devecinin çatı kara.
Evet, komşu metnindeyiz. Komşu tekerlemesindeyiz. Komşu komşu hu hu, sırtındaki ne? Arpa. Kaça sattın? Kırka. Eve ne aldın? Hırka. Çocuğa ne aldın? Halka. Evet, tekerlemeler bize okumamızda yararlı olacak ve oyun oynarken kullanabileceğimiz birer etkinlik aracı. Ama bunları 4-5 defa okuyup ezberlersek okumamız çok çok hızlanacaktır. Benim sınıfımdaki öğrencilerim bunları baya baya ezberlediler. Cam, bir cam, iki cam, üç cam, dört cam, beş cam, altı cam, yedi cam, sekiz cam, dokuz cam, 10 cam. Bu da benim amcam diyor Met. Evet, tekerlememiz. Ebe. Ebe ebe nerede? Su doldurur derede. Oltamı attım, balığı tuttum. Balık suya dalamaz, ebe beni bulamaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu kim dedi? Diyen dedi. 17. Yağlı böreği kim yedi? Evet, sizler metni durdurup, videoyu durdurup bunları üçer dörder defa okuyun. Evet, şimdi de son iki tane tekerleme paylaşayım sizinle. Evet, yine önce ben okuyayım. Sonra siz bunları defalarca okuyun. Keçiler. Ayşe Hanım'ın keçileri hop hop hopluyor. Arpa saman istiyor. Arpa saman yok. Kilimci de çok. Kilimci kilim dokur. İçinde bülbül okur. İki kardeşim olsa biri ay, biri yıldız, biri oğlan, biri kız. Hop çikolata çikolata, akşam yedim salata. Oyun. O o o o. İğne battı, canımı yaktı. Tombul kuş, arabaya koş. Arabanın tekeri, İstanbul'un şekeri. Hop hop altın top. Bundan başka oyun yok. Evet sevgili öğrencilerim, tekerlemelerimiz burada bitti. Bunları videoları durdurup bol bol izleyin ve okuyun. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma bekliyorum. Videoları paylaşırsanız da başkalarına mutlaka faydası olacaktır. Evet, başarılar sizinle olsun. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.